Vokallerim hariç.
Sizin lezzetiniz o.
Ben sadece yemek yaparım, lezzeti bilmem. Tuzlu biberi siz olursunuz.
Ama çok lezzetli.
Karabiber bir de aman yarabbi aman. Şimdi çok benim her sabah yediğim bir şey var, tırşık. Urfa'da tırşık derler.
Nedir?
Tırşık.
Tırşik.
Tırşık nedir biliyor musunuz abi?
Ne abi?
Bak abi, sabahını kalkacaksın. Eşine yardım edeceksin. Ne yapacaksın mesela? Soğan doğrayacaksın.
Tamam.
Domates doğrayacaksın ama şey gibi yani. Böyle zeytin, zeytin gibi değil, zeytin büyüklüğünde. Soğan da ince ince doğrayacaksın. Domates, biber. Bir de acı biber koyuyorum ben içine. Urfa'dan getirmişim. Onu da tık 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 doğruyorum. Doğratırıyorum daha doğrusu. Ben doğramıyorum da doğruyorlar. Biraz limon, karabiber, kuru nane. Aman yarabbi ama ağzım sulandı ha. Tereyağı, hafif limon, ekşi, ekşimsi olsun.
Allah Allah.
Varsa tabii nar pekmezi. Hatta biraz da elma sirkesi, sarımsak. Oldu siye tırşık. Ekmeğini bandır bandır ye.